Evet arkadaşlar, bugün çantamı hazırlıyorum. Yarın, yani perşembe yarın, bugün çantamı akşam hazırlayacağım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şurada bir şeyim var. Yani böyle şeylerim var. Ders programım. Perşembe günü iki İngilizce dersimiz var. İki Türkçe, bir e, trafik güvenliği ve sosyal bilgisi. Ben bu perşembe hiç sevmiyorum orada. <laughs> İlk Türkçemizi koyalım. Türkçe bir. Türkçe defterini koyalım. Türkçe defteri. Yes. Ee, İngilizce koyalım. İngilizcemiz neredeymiş? İngilizcem. İngilizce bu arada bir şey monster aldık. Durun bekleyin, sizi bir yere sabitleyeceğim. Bak kapıda yazıyor on numara. Kitap alamadım alttan. Bir bu Baby Monster şey var. Baby Monster diyorum. Super Monster. Baby Monster, Super Monster çok bence böyle. Onun kitabını alalım. Yani defterini, pardon, kitabını değil. Böyle mavi. Onun da şeyi var. Kitabı tabii ki de. O öğretmenin bize şey yaptığı, parayla aldığı bir, bir kitap yani. Böyle bir İngiliz, İngiliz harf. Yarın da beden var. Ne yapsam? Ne yapsam? Trafik ve sosyal varmış. Trafik defterimizi koyalım. Trafik defteri. Sonra trafik güvenliği. Tamam ve sosyal. Sosyalimiz şurada benim. Okuldan kitap oldu. Bir de sosyalim var. Bunların hepsini çantama yerleştireceğim. Çantamı hemen bulup geliyorum. Buradaymış direkt zaten. Bulmadım ki. Bak yazıyor kapıda on numara. Bunların içindeki hepsi bugün din kültürü yoktu böyle. Şunlara bir şey koyayım. Onları hep yatağın üstüne bıraktım. Şunlar neymiş? Yani böyle böyle çantamı boşaltıyorum. Altta bir şeyler var. Ne ya, böyle kağıt çıkıyor. İlk şöyle bir defterimi koyuyorum. Girsene ya. Hı. Girdi arkadaşlar.
Evet, koyalım. Ay şey yanlış koyuyorum. Ters gidiyor. Ters koymuşum. Elimi vurdum bu arada. Olsun, bir şey olmaz. Çok da hızlı vurmadım aslında. İngilizce defterim. Ay kolum ağrıdı. Evet. Yes sir. Son iki. Türkçeler. Allah'ım koyulmuyor yani. İkişerli de koyulmuyor. Ne yapsam? Ben bunu sabah nasıl taşıyacağım diye yağmur yağ yani. Oh my god. Yağmur yağıyor benim o sırada penye. Evet. Şimdi boyama kalemliğimi koyuyorum içine. Ve tabii ki de kalemliğim özel. Özel. Ve burada bir not defterim var. Ödevlerimi yazıyorum. Bunu da buraya koyalım. Öğretmenin verdiği bir kitap siyah inci. Bunu da bir şöyle koyalım. Bazen okuruz okulda. Evet. Başka bir şey. Başka bir şey. Şu anda zaten su var. Açayım hatta biraz. Her şey sakar. Çantam hazır. Şimdi çantamdaki çıkarttıklarımı çantaya atmıştım. Ay şey. Yatağıma atmıştım. Bunları buraya şimdi düzenleyeceğim. Ay. Ha, öğretmenim bir tane yazdığı bir, bize bir şey yazdırmıştı. Ve arkasında bir şiir yazıyor. Yıldız ve aferin adlı. İlk matematik defterimi defterler şeyine koyuyorum. Sonra bu neymiş? Matematik. Matematiği de, de e, ne? Matematiği de şeye koyuyorum. Kitaplar. İnsan hakları ve vatandaşlık ve demokrasi. Din kültürü ve insan hakları kitaplarım. Ay defterler. Bu da böyle evde bir şey olsun. Bye bye.